Sabancılar ailesinde çok üzücü bir kaza yaşandı. Geçtiğimiz günlerde tatil yapmak için Yunan adalarına giden Ali Sabancı ve Vuslat Doğan Sabancı çifti tekne kazasına düştüler ve dostları onları hastanede ziyaret etmeye devam ediyor. Hakan Sabancı onları ziyaret etti ve Hande Erçel bu kez ona eşlik etmedi. Hande Erçel Hakan Sabancı'yı neden hastanede yalnız bıraktı, neden ona eşlik etmedi, ayrıldılar mı diye sorular soruldu. Hande Erçel bildiğiniz gibi yeni bir dizisi olan bambaşka bir dizisinde Burak Deniz'le birlikte rol alıyor. Şu sıralar Hande Erçel çok çalışıyor ve o yüzden setlerden çıkamaz oldu.